Megapiksel hakkında bilmeniz gerekenler. Hep duyuyoruz çevreden iki megapiksel, beş megapiksel ama nedir bu megapiksel? Herhangi bir görsel küçük piksellerden oluşur. Bu piksellerin yaklaşık bir milyon tanesine de bir megapiksel denir. Bir kameranın megapiksel değeri yaklaşık olarak kaydettiği piksel sayısını bize verir. Bu her zaman için kameranın kaydettiği görüntünün kalitesiyle doğru orantılı değildir. Görüntünün kalitesini değiştiren birçok unsur vardır. Kafamızda bir şeyler oluşması için ortalama bir iki megapiksel kameranın görüntüsüyle ortalama bir beş megapiksel kameranın görüntüsünü kıyaslayabiliriz. Tabii ki de megapiksel değeri yükseldikçe görüntüde bir iyileşme olacaktır. Görüntü küçükken bu fark çok bariz ortada olmayabilir. Fakat zoomlamaya çalıştığınızda veya daha büyük bir ekranda izlediğinizde iki megapikselde beş megapiksele nazaran biraz daha kalitenin düştüğünü gözlemleyebilirsiniz. Bunun sebebi aynı kare başına düşen piksel sayısının daha az olmasıdır. Peki bu iki megapikseller kullanılmaz demek mi? Aslında değil. Neden? Mesela bir ofisi çekecekseniz, çok büyük bir ofis değilse iki megapiksel bir kameranın görüntüsü size yetecektir. Ama eğer siz daha geniş bir alanı kaydedecekseniz bu kez iki megapikselde evet yine kayda değer bir görüntü alırsınız. Fakat siz kaydettiğiniz alandaki insanların suratlarını daha net görmek istiyorsanız o zaman iki megapiksel yeterli gelmeyebilir. Bazı durumlarda beşe, bazı durumlarda sekiz megapiksele yükseltmeniz gerekebilir. Tabii ki de bu durumlar için de her zaman bize danışabilirsiniz ve ihtiyacınız olan kameranın hangisi olduğunu öğrenebilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.